Bir haber var. Ona bir gidelim Erdal Bey. Ondan sonra yavaş yavaş artık izleyicilerden gelen soruları cevaplandırmaya başlayalım. Efendim bir küçük haberimiz var. Birlikte bir izleyelim. Sonra sizlerden gelen yeni sorular da var, eskiler de var. Erdal Bey'e ileteyim.
Topraklarımızın yaklaşık %98'i farklı deprem kuşakları üzerinde. Geçtiğimiz yıl 33.824 yer sarsıntısı kaydedilirken büyüklüğü 4 ve üzerinde olan deprem sayısı da 322 oldu. Türkiye'nin bulunduğu coğrafya 1500'lü yıllardan itibaren farklı zamanlarda 7 ve üstü büyüklüğünde tam 23 depremle sarsıldı. 1999'daki Marmara depremi de yakın dönemdeki en büyük deprem faciası olarak akıllara kazındı. Depremle yaşamaya hazır olmanın en önemli unsurlarından birisi de sigorta. 1999 Marmara depremi sonrasında hayatımıza giren DASK zorunlu deprem sigortası, depremin konutlara verdiği hasarı karşılamada en önemli sigorta ürünü. Bugün Türkiye genelinde sigorta yapılabilir nitelikteki 17,6 milyon konutun 10 milyondan fazlasında zorunlu deprem sigortası var. Sigortalı konut oranımızsa %58 civarında. DASK bu yıl %100 sigortalılık oranı hedefi belirleyerek prim bedelinde zam olmaksızın teminat limitlerinde artış sağladı. Buna göre depremde hasar gören zorunlu deprem sigortalı evler için ödenecek en yüksek teminat bedeli 268 bin liraya, betonarme konutlar için metrekare birim maliyeti ise 1268 liraya yükseltildi. DASK %100 sigortalılık hedefi kapsamında sigorta sektörüyle de güç birliğine gidiyor. Kurum 31 Temmuz'a kadar üretilecek poliçeler için acentelere %10, sigorta şirketlerine de %2 teşvik primi veriyor.